F D D yayınları test kırk iki birinci soru. Bize soruda beş kişi yan yana duran üç koltuğa kaç farklı şekilde oturabilir diyor. Ee, beşin üçlüsünü alıyoruz permütasyon olarak. O da beş, dört, üç eşittir altmış eder. İkinci soru A, B, B, C, C, C harflerinin tümü kullanılarak anlamlı veya anlamsız altı tane altı harfli kaç sözcük yazılabilir diyor. Şimdi yukarıya altı faktöriyel yazıyoruz. Aşağıya da iki tane aynı harf olduğu için iki faktöriyel, üç tane aynı harf olduğu için üç faktöriyel yazıyoruz. İşlemi yapıyoruz. üç, iki, birler gidiyor. üç, iki kalıyor. altı, beş, dört çarpımı yüz yirmi. Altta da iki kalır. yüz yirmi bölü iki altmıştır. Üçüncü soru altı erkek öğrenciden oluşan bir sınıftan içinde en az üç erkek bulunması şartıyla oluşturulabilecek dört kişilik grupların sayısı doksan beş olduğuna göre x kaçtır diyor. X kız. Şimdi üç erkek var. altının üçlüsünü alıyoruz. yirmi ediyor. Çarpı bir kız x, x'in birlisi. Bu işlemi bulacağız. dört erkek diyor. altının dörtlüsü o da on beş ediyor. Eşittir doksan beşmiş. Bunlar sadeleşir. İkisi seksen kalır. Şu ikisi gider. seksen kalır. seksen ile de yirmiyi sadeleştirdiğimiz zaman x dört olur. Babacan kelimesinin harflerinin yerleri değiştirilerek yazılabilecek yedi harfli anlamlı veya anlamsız kelimelerin kaç tanesinde B harfinden hemen sonra A harfi vardır diyor. Şimdi babacan kelimesinin harflerini dizeriz teker teker. B A, B A. İkisi yan yana olur. Şimdi ikisini tek aldığımız zaman beş tane eleman olur. beş faktöriyel bölü iki harflerden olduğu için de iki faktöriyel, o da eşittir altmıştır. Anne baba ve dört çocuktan oluşan altı kişilik bir aile yuvarlak masa etrafına anne ile baba arasında bir çocuk olması şartıyla kaç farklı şekilde sıralanabilir diye sormuş beşinci soruda. Yuvarlak masayı çizeriz. Anne, çocuk, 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 baba, çocuk. Anne ve baba arasında çocuk olması şartı demiş. Öncelikle üç faktöriyel üç kişi olduğu için yaparız. Sonra iki ile çarparız. Değişmeli olduğu için. Sonra da dört ile çarparız. dört tane çocuk olduğu için yer değiştirecekler aralarında. Bunun cevabını da kırk sekiz buluruz. Altıncı soru yedi erkek altı bayan arasından dört erkek ve x bayandan oluşabilecek bir grup yedi yüz farklı şekilde seçilebileceğine göre x kaçtır demiş. Öncelikle yedi erkek dört erkek yedinin dörtlüsünü alırız. Sonra altının x'lisini alırız. X'i bulacağımız için yedinin dörtlüsü otuz beş olur. Cevabımız eşittir yedi yüz olacakmış.
Ee, ondan sonra altının üçlüsünü alırız. X olarak buraya yirmi olur. Bunun cevabı da altının da üçlüsü yirmi olur. Yani üçtür cevabımız. Bandırma kelimesindeki harfler kullanılarak B ile başlayan A ile bitmeyen sekiz harfli kaç tane kelime yazılabilir diye soruyor. Öncelikle B'yi başa yazarız. Tekrarlı olduğu için A'lar beş tane harf yazabiliriz. Sonra altı harf, sonra beş harf, dört, üç, iki, bir diye gider. Bunları çarptığımızda üç bin altı yüz eder. İkisi aynı olduğu için A'ların iki faktöriyele böleriz. Cevabımız bin sekiz yüz çıkar. dört farklı hediye üç çocuğa, çocukların her birine en az bir hediye vermek koşuluyla kaç farklı şekilde dağıtılır yazmış sekizinci sorumuzda. Öncelikle dört farklı, dördüncü dört hediye verebiliriz ilk önce. Sonra üç hediye verebiliriz. Sonra yine üç hediye verebiliriz aralarında. Bunun cevabı da otuz altı olur. altı kişinin bir sınav sonucuna göre başarı durumu kaç farklı şekilde olur demiş dokuzuncu sorumuzda. Öncelikle kombinasyon olarak altının sıfırlısını alırız. altının birlisi, altının ikilisi, altının üçlüsü, altının dörtlüsü, altının beşlisi ve altının altılısı diye. Hep her durumda gözlenebilir çünkü. Bunun cevabı da gördüğünüz gibi altmış dört olur. onuncu soru altı kişiden oluşan üçer kişilik iki grup kaç farklı şekilde oluşturulur diye sorulmuş. Burada altının üçlüsünü alırız. altı, beş, dört, üç, iki, bir işlemi yaparız. yirmi çıkar. yirmi de on on diye ayrılır iki gruba. Cevabımız ondur. on ikinci soruda n eksi iki, n'i sormuş. N kaçtır demiş. N eksi iki artı n eksi bir artı n artı n artı bir eşittir on sekiz. altı yapalım. dört n eksi iki eşittir on sekiz olur altıya. Hepsini topladığımız zaman. N de beş olur. Sayısının rakamları yer değiştirilerek altı basamaklı kaç tane sayı yazılabilir diye sormuş. Ee, öncelikle tekrarlı sayılar var. İlk başa beş harf yazabiliriz. Ondan sonra yine beş harf yazarız. dört, üç, iki, bir diye gider. altı yüz eder bunun cevabı. altı yüzü harfler tekrarlı olduğu için iki faktöriyel çarpı iki faktöriyele böleriz. Cevabımız yüz ellidir. on kişinin katıldığı bir yarışta ilk üç derece kaç farklı biçimde oluşur diye sorulmuş. Öncelikle on farklı biçim, sonra dokuz farklı biçim, sonra sekiz farklı biçim olur. Bunun cevabı da yedi yüz yirmidir. beş matematik, üç fizik öğretmeninden dört kişilik ekip oluşturulacaktır. En az iki tanesi matematik öğretmeni olacak biçimde kaç, bu grup kaç farklı şekilde oluşturulur diye sormuş on beşinci soruda. Öncelikle beşin ikilisini alırız. Sonra üçün ikilisini, bu ikisi çarpı, çarpılır. Artı beşin üçlüsü çarpı üçün birlisi artı beşin dörtlüsü diye işlemimizi yaparız.
Bunun ikisinin cevabı otuz eder. Artı bunun da otuz eder. Artı bunun zaten beştir. Hepsini topladığımızda altmış beşi buluruz. altı farklı oyuncak altı farklı çocuğa her birine bir hediye vermek şartıyla kaç farklı şekilde dağıtılabilir diye sormuş. altı farklı durum yazarız, yaparız yine. altı, beş, dört, üç, iki, bir diye. Bu da altı faktöriyel eder yani. Bunun cevabı da yedi yüz yirmidir. A kümesinin elemanları ile rakamları farklı üç yüzden büyük kaç tane çift sayı yazılabilir diyor. Öncelikle üç durum incelenir. iki çarpı iki çarpı bir dört. bir çarpı iki çarpı bir dört. Yani buraya iki gelebilir. Buraya dört gelebilir. Her türlü, her şekilde. Burada üç çarpı iki çarpı bir çarpı bir olur. iki. üç çarpı iki çarpı bir olur. Bunların cevabı altı olur. altı, on iki, on altı. Cevabımız on sekizdir hepsinin toplamı. Kenarları çakışık olmayan altı kare en çok kaç noktada kesişir demiş. altının üçlüsünü alırız. Bunu altı ile çarparız. altının üçlüsü bize yirmi cevabını verir. yirmiyi de altı ile çarptığımız zaman yüz yirmidir.